Saygıdeğer dava arkadaşlarım ve yüce Türk milletimiz. Yeni bir kapatılacaklar listesiyle daha yine yeniden huzurlarınızdayım. Hangi dayım huzurlarınızdayım? Hangi dayım can kilot ağrı dayım? Van mı olacaktı o? Van dayım. Her ne zıkkımın kare köküyse işte. Bu arada bu harikulade şakamda beni sosyal medyada sürekli Gargamel misali suratsız, sevimsiz bir kötü adam, kötü karakter gibi göstermek isteyen şer odaklarına kapak olsun. Zira biz mizah ve hiciv gibi yerli ve milli bir geleneği yeni yetme toktikçilere bırakacak değiliz. Toktik değil mi onun adı? Ne haltsa işte aslında taktikçilere diyecektim. O da mı yanlış oldu? Tik tik, topi top, topik, tipi tip o zaman. O da mı değil? Hay ben senin tipine. Her ne zıkkımın aplikasyonuysa işte. Demem o ki şayet bir şaka yapılacaksa Allah'ın izniyle onu da en iyi biz ve ülküdaşlarımız yapar. Yeri gelmişken müsaadenizle birkaç espri daha patlatmak istiyorum. Şimdi soruyorum size. Son gülen nasıl güler? Hayır, bilemediniz. Son gülen iyi gülmez. Mal gibi güler. Çünkü espriyi en son o gerizekalı anlamıştır. Arkadaşlar, neden kimse gülmüyor ve neden kimse alkışlamıyor? Kıymetli ülküdaşlarım, gelelim şu Sedat Peker meselesine. En sonda diyeceğimi en baştan diyeyim de arada kaynamasın. Zira Allah muhafaza, olur da prompter cortlarsa, bozulursa tüm okulun önünde okuyacağı şiiri unutan ilkokul birinci sınıf öğrencisi Berk misali dut yemiş düldül gibi kala kalırım kürsüde. Kürsüde. Tükürse de asıl konuya gelecek olursak Sedat Peker tüm sosyal medya hesaplarıyla beraber acilen ve ivedilikle kapatılmalı, sesi soluğu alayı toptan ve perakende bir şekilde kesilmelidir. Kendisini muhatap almamakla beraber şu soruyu da kendisine sormak isterim. Ey Sedat Peker, cevap ver. Mafya mısın yoksa sosyal medya fenomeni misin?
Gangster misin yoksa YouTuber misin? Kabadayı mısın yoksa yılın en iyi influser adayısı mısın? Adayı mısın? Adayı mısın? Ey Sedat Peker, karar ver. Kimsin sen ve ne olmak istiyorsun? Ama şunu bil ki Sedat Peker dış güçlerin ve foto terör örgütünün desteğiyle yüce Türk milletine açtığın bu savaşı eninde sonunda kaybetmeye meşhursun. Makulsun. Mahkumsun o zaman. Ey Sedat Efendi! Aklı sıra bir tripod, bir kamera mottosuyla yola çıkıp yokluk ve imkansızlık ajitasyonuyla göya popi olmaya çalışıyorsun ama yüce milletimiz dış güçler tarafından satın alınan fake abone ve izlenmelerle şişirilen sahte bir balon olduğunu eninde sonunda anlayıp, bu ne kadar uzun bir cümle arkadaşlar, ne olur prompter'a daha kısa ve anlaşılır cümleler yazın. Demem o ki fake abone ve izlenmelerle şişirilen sahte bir balon olduğunu eninde sonunda yüce milletimiz anlayacak. Bu sinsi oyunu bozacak ve bu zokayı asla yutmayacaktır. Ayrıca her fırsatta dillere pelesenk olan lan bırak çıkışıyla aklı sıra 40 yaşın altındaki gençleri muhatap alıp ama mübarek hacı annelerimizi, dedelerimizi dışlayarak ne yapmak, nereye varmak istemektesin? Peki soruyorum sana ey Sedat Peker, sen 40 yaşının üstünde değil misin? O zaman hadi bakalım kendini de muhatap almasana. Lan bırak! Bu arada yeri gelmişken ve prompter'da yazmışken bir mafya liderini alenen barındıran Dubai ve Birleşik Arap Emirlikleri ivedilikle ve KHK ile kapatılmalı. Bu ülkelere Diyarbakır Bağlar Belediye Başkanı gibi yerli ve milli muteber kayyumlar atanmalıdır. Ayrıca Sedat Peker izleyen herkes 40 yaşın altı ya da üstü olduğuna bakılmaksızın SEDÖ terör örgütü üyesi olmakla beraber. Yalnız arkadaşlar burada bir hata var, onu düzeltelim. Terör örgütünün kısaltması DÖ değil TÖ'dür. Hemen düzeltelim bunu arkadaşlar. Nasıl?
Sedat Peker Karadeniz'de olduğu için DÖ yani terör örgütü şeklinde mi yazıyorsunuz? Yani diyorsunuz ki Sedat Peker terör örgütü. Olabilir, mantıklı, her ne zıkkımın pekmeziyse işte. Sedat Peker izleyen herkes 40 yaş altı üstü ayrımı yapılmaksızın Sedat terör örgütü üyesi olmamakla beraber bilerek ve isteyerek SEDÖ terör örgütüne destek verme suçuyla acilen yargılanmalı ve derhal Silivri'ye paketlenmelidir. Nasıl? Sedat Peker'i 50 milyon insan mı izliyor? 50 milyon insanı alacak kadar mevcut hapishanemiz yok mu şu anda elimizde? E o zaman ne duruyorsunuz? Böyünden tezi yok. 50 milyon insan kapasiteli yeni hapishane inşaatına derhal ve ivedilikle başlayın. İhaleyi de her zamanki gibi milletin adına Cengiz İnşaat'a verin. Aziz milletim ve kıymetli ülküdaşlarım. Buradan Sedat Peker'i muhatap almamakla beraber kendisini son kez huzurlarınızda uyarmak istiyorum. Ey Sedat Peker, gel bu yanlış yoldan derhal acilen geri dön ve Yüce Türk adaletinin şefkatli kollarına sığın. Zaten suçsuzsan bir 30 sene falan yatar, sonra bir şekilde çıkarsın. YouTube, Toktik, Facebook falan bunlar boş işler. Bırak bu işleri. Ergen işleriyle ömür tüketeceğine gel sana buradan, ülkenden, vatanından babalar gibi bir iş ayarlayalım. Karar senin Sedat Efendi. Aksi takdirde defterini acılı dürüm yapıp sana yedirmesini bu devlet çok iyi bilir. Bu da bize sürekli mafyayla aranıza mesafe koyun diyen vatan haini koyunlara kapak olsun. Zira partimiz Cumhur İttifakı'na destek veren yerli ve milli mafya lideri ve suç örgütleri hariç geri kalan tüm mafya gruplarıyla arasına her zaman mesafe koymuştur. Bu vesileyle yerli ve milli tüm mafya liderlerini saygıyla selamlıyor. Hukuk ve demokrasinin kırmızı çizgimiz olduğunu bir kez daha hatırlatarak grup toplantısını nihayete erdirmek istiyorum. Zira bende daha fazla konuşacak ne mecal, ne gırtlak, ne de ses kaldı. Unutmayın kardeşlerim, Allah'a yemin olsun ki vallahi de billahi de Turan'ı kuracağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum kardeşlerim.
Pardon, bu sözler Sedat Peker'e aitti değil mi arkadaşlar? Ama neyse boş ver. Bu arada Sedat Peker demişken aklıma geldi. Size zahmet Sedat Peker'in 8. ve 9. bölümlerini benim bilgisayarda hazır ediverin. Zira henüz o bölümleri izlemedim. Tamam mı arkadaşlar? Hadi dağılabilirsiniz bakalım.